Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar. Bu video sizin için, alıp kabul edebilirsiniz. Evet, videolarım zamansız zamana niyetlidir. Video ne zaman sizin karşınıza çıkarsa o zaman aktif olacaktır. Ve tabii ki videolarım sadece abonelerime ve takipçilerime niyetlidir. Sizler de abone olup yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmediğiniz takdirde bu videoya uyumlanmış ve buradan akan enerjiyi kabul etmiş oluyorsunuz. Hadi bakalım Başak ve yükselen Başaklar, gündeminiz neymiş bakalım. Bu video karşınıza çıktığı andan itibaren bunları yaşıyor veya yaşayacak olabilirsiniz. E, alıp kabul edebilirsiniz. Videonun sonunda dilek niyet çalışmamız var. Bunu da mutlaka kaçırmayın derim. Videoyu sonuna kadar izleyerek onu da uygulayabilirsiniz kendi adınıza. Sadece Başak ve yükselen Başaklar, Ay burcu Başaklar olanlara niyetli bir çalışmadır. Bunu da değerlendirin. Tavsiye ediyorum sizlere. Evet, Başak ve yükselen Başaklar. Hadi bakalım nelerle uğraşıyorsunuz hep beraber buna bakalım. Başakların gündemi neymiş? Oho, Başakların gündemi bolluk bereketmiş. Evet. Hmm. Ee, Başaklar, bolluk ve bereket adına çalışmalar yapıyor olabilirsiniz. Ya da bolluk bereketinizin kesildiğini, biraz zorluklar yaşadığınız bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili ne yapmanız gerekiyor? Tabii bolluk bereket çalışmaları yapın. Bolluk bereketinizi kesen neyse durumlar. Bakın, bağımlılıklar varsa bağımlılıklarınızdan kurtulun. Neyse bu bağımlılıklarınız. Sizin bolluk ve bereketinizi, para akışınızı kesiyor olabilir bu durum. Siz de belki bunun farkına vardınız ve düzeltmeye niyet ettiniz. Düzelmelere gidiyorsunuz. Ay tanrıçasıyla parladığınız bir dönemdesiniz aslında. Bunun da farkında olun ki e, bu düzeltmeniz gereken durumları da hızlıca düzeltebilin. Biraz da maneviyata düşeceğiniz bir zamandasınız. Ruh kapısı gelmiş. Maneviyat nedir? İşte biraz daha böyle enerji çalışmalarına, meditasyonlara, işte olumlamalara, dualara, belki de zikirlere düşeceğiniz bir zamandasınız. Bu alana çekiliyorsanız eğer kapıları açacak olan kilit odur belki. O tarafa yönlenin lütfen. Bu konuda direnmeyin, direnç göstermeyin ya da ötelemeyin. Yapmanız gerekiyorsa bunları da yapın. Niyet ederek, güzel niyetlerinizi de e, söyleyerek O alanı çalıştırabilirsiniz. Çok faydalı olacaktır. Bolluk ve bereketinizin arttığı, katlanarak size geri döndüğü bir sürece girmişsiniz enerjisel olarak. Ama burada yapmanız gereken ne? Bağlılıklar, bağımlılıklar varsa eğer kişilere, durumlara, olaylara onları serbest bırakmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Evet, bir haberiniz var. Ee, iki tane geldi buraya. Bir bakalım neymiş. Bir haberiniz var. Beklediğiniz bir yerden bir haber varsa, önemli bir haber bekliyorsanız eğer, e, bu haber yakın zamanda, hatta birçoğunuz için, e, birçok Başak ve yükselen Başaklar için e, kendi iş alanınızda bir haber, bir başvuru yaptıysanız onun sonucunu bekliyorsanız, bir projeye girdiyseniz onunla ilgili bir haber bekliyorsanız bu haberi de alabilirsiniz ve sizin için e, güzel bir haber olacaktır burada. Çünkü dileğinizin gerçekleşeceği bir zamana girmişsiniz burada. Birazcık yollarınızı şaşırmış olabilirsiniz. Hangi yöne gideceğinizi ya da nereye gideceğinizi, ne yapacağınızı bilemediğiniz bir süreçteyseniz eğer Başaklar, dileğiniz kabul olacakmış. O güzel haberlerin, güzel e, müjdeli haberlerin size geldiği bir süreçtesiniz Başak Burçları. Evet, burada da bir e, köklen, köklenen bir ilişkiden bahsediyor burada. Ba- bağlılıkla birleşmeyle beraber eğer küs olduğunuz, ayrı olduğunuz biri varsa onunla ilgili gelişmeler alabilirsiniz, duyabilirsiniz. E, hayatınızda değişimler olabilir. Aman asla artık olmaz dediğiniz e, olaylarla, kişilerden adımlar görebilirsiniz, özürler, e, belki tekrardan bir ikinci şanslar söz konusu olabilir. E, aile adına da köklerin, köklenecek, güçlenecek bir e, sürece giriyorsunuz. Burada o alanda da çalışmalar yapabilirsiniz. Sadece dengeyi korumanız gerekiyor. Alma verme dengesini koruyun hayatta ve tabii ki bütün hayatınızın içinde bunu koruyun. Alma verme dengesini çok fazla veriyorsanız orada biraz alamıyorsanız eğer karşılığını, orada biraz e, sınırlarınızı belirlemeniz sizin faydanıza olacaktır. Dengede bir sıkıntı var. Alma verme dengesinde bir sıkıntı var. Belki yaşadığınız sorunların birçoğunu da bu yüzden yaşıyor olabilirsiniz Başak ve yükselen Başaklar. O dengeye dikkat edin lütfen. Her alanda. Şu an mesela bu videoyu izliyorsanız eğer, karşınıza çıktıysa, abone olmadıysanız, beğeninizi ve yorumunuzu yapmadıysanız o da bir alma verme dengesidir. Sakın unutmayın. Çünkü bunlar zaten ücretsiz yapılan şeyler ve siz buradan enerjiyi alabilmeniz için onları yapmanız yeterli olacaktır. O da hayatınızda bir dengeyi sağlamış oluyorsunuz. Hislerinizin çok kuvvetli olduğu, belki de hislerinizin tavan yaptığı bir süreçtesiniz şu an. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa e, siz de birilerine fayda sağlayabilirsiniz. Ruhsal becerilerinizin ve yeteneklerinizin arttığı bir dönemdesiniz. O alanınızı çalıştırmak istiyorsanız eğer, o alana yatkınlığınız varsa E, o alana yönlenebilirsiniz. Belki bir eğitim alabilirsiniz. Belki bununla ilgili araştırmalar, işte kitap okuyabilirsiniz, bir şeyler araştırabilirsiniz. Kendi içinizdeki o e, şifa e, enerjisini dışarıya yansıtmanız çok çok e, mümkün bu süreçlerde. Biraz duygusal hassasiyetler, işte duygusal anlamda biraz gelgitli bir süreçten de geçiyorsunuz. Ee, ama kendinize saygı gösterin. Bazı şeylerde kendinizi yargılamayın ve sorgulamayın. Onu da yaşamanız gerekiyor deyip e, o moddan tabii ki çabuk çıkmayı da e, ihmal etmeyin. O negatif enerjilerde, hassas duygularda çok fazla kalmamayı da e, özen gösterin lütfen Başak ve yükselen Başaklar. Baş melek Mikail sizi koruyor, kolluyor ve yakın çalışıyorsunuz. Size rehberlik ediyor. Belki e, Başak ve yükselen Başakların şu e, süreçte spiritüel e, alanları çok açık olduğu bir süreçtesiniz. Belki size mesajlar geliyor evrenden. Fark etmiyor olabilirsiniz. Çevrenize, sağınıza, solunuza, rüyalarınıza, gördüklerinize e, dikkat edin. Burada size e, çok güzel bir mesaj var Başak ve yükselen Başaklar. Ve bırakmanız gerekiyor. Artık size fayda sağlamayan, hizmet etmeyen, amacınıza hizmet etmeyen ne varsa durumlar, olaylar, kişiler serbest bırakın. Onları bırakın, ait oldukları yerde kalsınlar. Siz önünüze bakın lütfen. Sımsıkı tuttuğunuz bir şey varsa, bırakamadığınız bir durum, olay, kişi varsa bunu bırakmanız gereken de bir süreçtesiniz. Başak ve yükselen Başaklar, bırakmayı seçin. Çünkü artık onun sizle vadesi dolmuştur ki gitmesi gerekiyordur. Ama siz çok sıkı sıkı tutuyorsanız e, o zaman işte e, maalesef ki hem çıkartamıyorsunuz hayatınızdan hem o enerjiyi tutmuş oluyorsunuz ve bunun içinde güzellikler ya da yenileri size gelmez çünkü yer boşaltmıyorsunuz. Başak, yükselen Başaklar. Negatif bir dişil enerjiye dikkat edin. Etrafınızda sizi olumsuz etkileyen ya da sizi gördüğünüzde ya da konuştuğunuzda, bu herkes olabilir. Anne, baba, abla, üçüncü bir kişi, arkadaş, kız kardeş, dişil enerji. Size iyi gelmeyen, sizin enerjinizi sömürmeye çalışan, enerjinizi emen ve siz de bunu mutlaka ki hissediyorsunuzdur. Rahatsız olduğunuz dişil enerjilerin yanında kalmayın, uzaklaşın, sınır koyun. Net olarak sizi seven de bir eril enerji. Başak ve yükselen Başakların dişil enerjilerine söylüyorum. Sizi seven bir eril enerji var. Eğer sevgisinden şüphe duyuyorsanız ki duymayın lütfen. Bakın burada bir de sadıklık kartıyla geliyor burada. Kişi size gerçekten sadık. Problem yaşayanlarınız varsa bunu kafanızda büyütmeyin, olur mu? Çünkü gereksiz. Bakın burada zaten sizi sevdiğini ve çok sadık kaldığını söylüyor. Kalp de size sadık. Bu kişi sizin ruh eşiniz, ikiz aleviniz, Kadersel bir bağınız olan bir kişi de zaten hayatınıza girmek durumundaymış. Kadersel olarak da yollarınız kesişecekmiş. Ayrılmış olanlarınız varsa eğer o yollar tekrar kesişecektir. E, hiç endişe duymayın. Sadece e, siz sisteme teslim olun ve yolunuzda devam edin Başak ve yükselen Başaklar. Evet, şimdi dilek niyet çalışmanızı yapalım sizin. Bakalım Başaklara ne gelecekmiş dilek niyet çalışmanızda. Siz de kendiniz niyet ederek neyse e, niyetiniz, dileğiniz, ona niyet ederek bu çalışmayı e, uygulayabilirsiniz. Şifa olsun her birinize. Hadi bakalım ne geliyormuş. Hmm. Manevi mesajınız şu. Ben, isminizi söyleyin. Şimdi ve tüm zamanlara doğru yaşamımda en üst seviyeye beni taşıyacak olanı almaya niyet ediyorum. Tam da bu anda bu gerçekleşiyor. Oldu. Tamam. Bakın bunu not edin, yazın. Ee, bu sizin olumlamanız aslında. Ee, şu e, ben deyip isminizi söyleyeceksiniz ve devam edeceksiniz. Şimdi ve tüm zamanlara doğru yaşamımda en üst seviyeye beni taşıyacak olanı almaya niyet ediyorum. Tam da bu anda bu gerçekleşiyor. Oldu. Tamam. Bu olumlamanız. Peki ne yapmanız gerekiyormuş? Dileğinize özel okumanız da şu, çalışmanız şu. sekiz yüz bir kere Ya Ahir esmasını çekeceksiniz. iki yüz altı kere Ya Cebbar esmasını çekeceksiniz. yüz on altı kere Ya Kavi esmasını çekeceksiniz. iki yüz doksan sekiz kere Ya Rahman esmasını. Bunların hepsini arka arkaya da çekebilirsiniz. Sayılarını e, lütfen not edin, zikirmatik kullanın ya da farklı bir şekilde tam sayılarını da çekmeye özen gösterin ve dileğinizi gönderin, bırakın evrene gitsin. Hepinizin hayrına olsun. Sizin de dilek niyet çalışmanız buydu. Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. Bu niyet dilek çalışmasını uygulayabilirsiniz. Sizin için özeldir bu. Sadece sizin burcunuza. Siz de bundan faydalanın inşallah. Evet. Açılımımız böyleydi. Başak Burçlarının inşallah her biriniz için faydalı olmasını temenni ediyorum. Lütfen dengeyi korumayı da unutmayalım. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.